Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa karşılaşanlar için ben Arzu. Gerçek suç hikayelerine karşı ilginiz varsa eğer kanala abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Videolarım teşviki, tedbir ve uyarı amaçlıdır. Bugün sizlere bahsedeceğim kişi Shirley Leach. yedi Ocak bin dokuz yüz doksan dört, saat sabah dört on beş. Genç bir çift Bury otobüs terminaline gelir. Binecekleri otobüs gelene kadar kadın tuvalete gitmeye karar verir. Kadınlar tuvaletine iner ve bir kabinin kapısını açmaya çalışır. Fakat kapı hareket etmez. Sanki arkasında bir şey kapıyı engelliyor gibidir. Kadın pes etmez ve kapıyı bir şekilde az da olsa aralar. İçeriye bakmayı başarır ve içeriye baktığında şok olmuş bir halde panikle erkek arkadaşının yanına koşar. Karanlıktaki avcıyı bulmak yıllar sürecek. Hazırsanız başlayalım. bin dokuz yüz doksan dört yılı başları Bury kasabası İngiltere'nin Büyük Manchester bölgesindeki River Nehri kıyısında yer almakta ve bin dokuz yüz doksan dört yılında altmış altı yaşındaki Shirley Leach Bury'de yaşamakta. Shirley, Ronald Leach adında bir adamla evliyken iki yıl önce eşi vefat ediyor. Ekim bin dokuz yüz doksan iki yılında Ronald kanserle mücadele ederken bu savaşı kaybediyor ve vefat ediyor. Ronald ve Shirley'nin iki tane de çocuğu var, Barl ve Gary adında ve ikisi de doksanların ortalarına doğru kırklı yaşlarının başlarındalar. Shirley aynı zamanda bir büyük anne, kızı Barl'ın Darren adında bir de çocuğu var. Darren büyük annesiyle çok iyi anlaşıyor. Birlikte çok gülüyorlar, şakalaşıyorlar, müzik dinlemeye gidiyorlar, bara gidiyorlar. Shirley müzik dinlemeyi ve müzik hakkında sohbet etmeyi çok sevdiği için Darren'la genelde müzik hakkında sohbet ediyorlar. Ve ne zaman Darren ihtiyaç duysa Shirley ona her zaman harçlık verir, onu dinler, ona tavsiyelerde bulunur. İkisi mükemmel anlaşıyor. Komşuları Shirley'nin çok nazik ve çok ilgili bir insan olduğundan bahseder. Dost canlısı, insanlara karşı elinden gelen iyiliği yapmaya çalışır. Çok yardımsever bir insan ve kimse de onun hakkında kötü bir şey söylemez. Yani Shirley'nin herhangi bir düşmanı yok, ona kin besleyen birisi yok. O altmış altı yaşında kendi halinde sıradan hayat süren bir kadın. Ve şöyle sık sık gidip çocuklarını ziyaret eder. altı Ocak bin dokuz yüz doksan dört Perşembe günü de yine aynı öyle günlerden bir gün. Shirley'nin kızı Barl bir sağlık sorunu sebebiyle Bury'deki bir hastanede kalıyor bir süredir. Ve Shirley de sürekli olarak gider ve hastanede kızını ziyaret eder. altı Ocak Perşembe günü de saat yedi sularında evden ayrılıyor. Torunu Darren ile birlikte hastaneye gidiyorlar ve kızı Barl'ın yanında yaklaşık bir saat kadar kalıyor Shirley ve saat yirmi yirmi sularında da Darren ile tekrar hastaneden ayrılıyorlar. Eve gitmeden önce torunu ve Shirley bir bara gidiyorlar ve biraz orada takılıyorlar, bir şeyler içiyorlar Ve yaklaşık yarım saat sonra da bardan çıkıyorlar. Rotherwold'daki dört yüz doksan altı numaralı otobüse biniyor ikili. Burası hastanenin bulunduğu yol güzergahı üzerinde olan bir yer ve bindikleri otobüste onları Bury şehir merkezine götürecek. Darren evlerine yakın olan Bow Lane'deki her zamanki durağında iniyor ve Shirley de yolculuğuna devam ediyor. Daha sonra Shirley Bury otobüs istasyonunda, yani ikinci aktarmayı gerçekleştireceği istasyonda iniyor. Daha sonra ikinci bir otobüse binecek ve evine gidecek oradan. Şimdi Shirley saat yirmi bir on beş sularında otobüs terminaline geliyor fakat ikinci otobüsü kaçırmış durumda ve bir sonrakini beklemesi gerekiyor. Bir sonraki otobüsün gelmesine de yarım saat kadar var ve Shirley de otobüs gelene kadar tuvalete gitmeye karar veriyor. Ertesi gün yedi Ocak saat sabah dört on beş civarı genç bir çift Bury otobüs terminaline geliyor. Çift o akşam bir bara gitmiş, eğlenmişler, takılmışlar ve tekrardan Bury'e dönmeye karar vermişler ve bu yüzden de otobüs terminaline geliyorlar. Kadın otobüs gelene kadar tuvalete gitmeye karar veriyor ve erkek arkadaşı da onu yukarıda bekliyor. Daha sonra kadın kadınlar tuvaletine gidiyor ve kabinlerden birinin kapısını açmaya çalışıyor. Fakat kapının arkasında sanki onu engelleyen bir şey varmış gibi. Kadın pes etmiyor ve kapıyı açmaya çalışıyor ve azıcık da olsa aralayabiliyor. Oradan başını içeriye uzattığında korkunç bir manzarayla karşılaşıyor ve şok olmuş bir halde panikle yukarı fırlıyor ve erkek arkadaşının yanına gidiyor. Derhal polisi arıyorlar. Polis hızlı bir şekilde olay yerine geliyor ve hemen otobüs seferleri durduruluyor ve daha sonra da olay mahalli güvenlik şeridi altına alınıyor. Peki ama orada ne olmuştu? Biri talihsiz bir kaza mı geçirdi yoksa kötü bir durum mu yaşandı? Polisler kabinden içeri girdiklerinde içeride yatan kadın cesedini gördüğünde bunun bir kaza olmadığını hemen anlıyorlar. İçerideki kadın korkunç bir cinayetin kurbanı olmalı. Burada korkunç bir suç işlenmiş. Öldürülen kadın maalesef ki altmış altı yaşındaki Shirley. Shirley o gece ikinci otobüse maalesef binemiyor ve evine dönemiyor. Shirley tuvalet kabininin içinde sırt üstü bir şekilde yatıyor. Üzerinde hiç kıyafet yok, tamamen çırılçıplak. Ve bu saldırının arkasındaki motivasyon saldırı olmalı. Ve gerçekten de kadının cinsel saldırıya uğramış olduğu otopsiyle doğrulanıyor. Shirley'nin ölüm nedeni elle boğulma aslında. Ancak kadın sanki bir kesici aletle ya da bir cam şişeyle saldırıya uğramış. Kadının boynunda birçok morluk var ancak hepsi bu kadar değil. Neredeyse bedeni parçalanmış durumda ve göğüslerinden bir tanesi de kesilmiş. Cesedin hemen yanında kırık bir cam şişe parçası var ve onun üzerinde de et parçaları var. Aslında ceset parçalanmaya çalışılmış. Fakat bunu başaramadığı için göğsünden bir tanesini kesmiş katil. Şimdi tuvalette, yani olay yerinde çok fazla kan yok. Bunun sebebini de polisler şöyle açıklıyor. Shirley zaten önce elle boğularak öldürülmüştü ve daha sonra da vücudundaki kan çekildi.
Ve bir süre sonra gelip bu işlem yapıldı. Yani cesedi parçalamaya karar verdi katil ve daha sonra da göğsünü kesti ve yanına aldı götürdü. Otopside kadının göğsünün yaklaşık yarım saat sonra, yani ölümünden yaklaşık yarım saat sonra kesildiği ortaya çıkıyor. Hatta diğer göğsünü de kesmeye çalışmış katil. Fakat bunda başarılı olamamış. Katil olay mahallinde önemli miktarda zaman harcamış gibi görünüyor. Polisler şu şekilde düşünüyor bu olayı. Katil ya da katiller Shirley'i orada öldürdüler, da bulundular. Daha sonra da olay mahallinden ayrıldılar. Shirley'nin bedenine zarar vermek için kesici bir alet aramaya gittiler. Şişe bulup onu kırıp parçaladılar. Daha sonra da onunla birlikte tekrar kabine döndüler ve göğsünü kesme işlemini gerçekleştirdiler ve kadının vücuduna zarar verdiler. Kadının kesilen göğsü hiçbir yerde bulunamıyor. Olay yerinde yok, istasyonun herhangi bir yerinde yok. Muhtemelen katil ya da katiller o göğsü yanlarına bir ödül olarak aldılar ve oradan gittiler. Bu katillerin genelde yapmış olduğu bir şey, yani öldürülen kurbanın bir eşyasını almak ya da vücudundan bir uzvunu almak. Bu katillerin, özellikle de seri katillerin yapmış olduğu bir şey zaten ve polisler de o göğsü o gecenin bir ödülü, bir hatırası olarak yanına aldıklarını düşünüyor. Ve daha sonra da hemen ipucu aramaya başlıyorlar. Fakat bu biraz zor gibi çünkü küçücük bir tuvalet kabininden bahsediyoruz ve tüm olay orada gerçekleşmiş. Polisler mümkün olduğunca çok kanıtı toplamaya çalışıyorlar. Aslında onları zorlayan en büyük sebeplerden biri de olayın kamusal bir alanda gerçekleşmiş olması. Örneğin kabinin içinde ya da kabinin dışında bir tuvaletin bir köşesinde bir izmarit buluyorlar ya da benzeri herhangi bir şey buluyorlar ama bu katile mi ait yoksa daha önce gelen birine mi ait, daha sonra gelen birine mi ait tam olarak bilinmiyor tabii ki. Yine de onlar buldukları her şeyleri alıyorlar ve bir soruşturma başlatılıyor. Daha sonra olay yeri inceleme geliyor olay mahalline ve onlar bir inceleme yapıyorlar. Adli tıp ekibi kabinin hemen kapısında önemli bir delil olacak bir iz buluyorlar. Kapıda birazcık vücut dokusu ve kan izi var. Ve hemen bu deliller incelemeye gönderiliyor. Vücut dokusu Shirley'e ait fakat kan izi Shirley'e ait değil. Katil elinde Shirley'nin göğsü varken kapıyı tutup çekmiş olmalı, kapatmış olmalı. Kan izi bir adama ait, muhtemelen olay yerinde kendini kesmiş olmalı. bin dokuz yüz doksan dört yılında bu durum çok büyük bir buluş. Adli teknoloji doksanların ortalarına doğru nispeten erken bir aşamada. Bilim insanlarının failin D N A'sını çıkarabilmesi büyük bir kanıt. Hem çok önemli hem değil aslında. Çünkü polis bununla ilgili hiçbir şey yapamıyor. bin dokuz yüz doksan dört yılında ulusal veri tabanı henüz Birleşik Krallık'ta kurulmamış durumda.
Bu nedenle de eşleşme aramak için oraya yükleyemiyorlar. Şimdi şüpheliyi bulmak için Manchester polisi hızlı ve geniş çapta bir soruşturma başlatıyor. Bu cinayet haberi yerel halk tarafından çoktan duyulmuş durumda ve hepsi korku ve panik içindeler. O gece evine gitmeye çalışan yaşlı savunmasız bir kadına yapılan bu saldırı gerçekten saf bir kötülüğün eseri. İnsanlarda saf bir dehşet duygusu uyandırmış durumda. En korkunç olanı ise katilin hala dışarıda dolaşıyor olması. Henüz yakalanan hiç kimse yok ve bu halkı daha da korkuya sürüklüyor. Böyle bir suç yeniden işlenebilir. Üstelik bu cinayet halka açık bir yerde işlendi ve üstelik çok da geç olmayan bir saatte işlendi cinayet. Yani katilin yeniden saldırma potansiyeli çok yüksek. Belki de bu bir seri katilin işi. Shirley'nin öldürülmesinden sonra Barry'de tamamen atmosfer değişiyor ve o otobüs terminali bir anda sessizleşiyor. İnsanlar o otobüs terminaline gitmekten korkuyorlar. Kadınlar tek başlarına gece dışarıya çıkmaktan oldukça tedirgin. Bölgede alarm satışları tavan yapıyor. Halkın hissettiği yoğun korku sebebiyle polisler üzerlerinde bir baskı hissediyorlar. Soruşturma hızlı bir şekilde devam ediyor ve Shirley'nin hayatı daha yakından incelenmeye başlıyor. Ve polis kısa sürede anlıyor ki Shirley o gece hiç tanımadığı biri tarafından öldürülmüş olmalı. Çünkü Shirley'i tanıyan herkes ona çok fazla saygı duyuyor ve çok seviyorlar. Onun çok nazik, çok dost canlısı, çok iyi bir insan olduğundan bahsediyor herkes. Kimse onun hakkında kötü bir şey söylemiyor. Ya da herhangi bir düşmanı olduğundan ya da ona kin duyan biri olduğundan asla böyle şeylerden bahsetmiyorlar. Muhtemelen katil o gece o istasyonda herhangi bir kadını bekliyordu. Shirley'i tek başına orada gördü ve tuvalete giderken de kadını izledi. Takip etti ve ona saldırdı. Yani oraya gelen Shirley olmayıp da başka bir kadın olsaydı bu kez katilin kurbanı o olacaktı. Katil oraya gelip sadece bir kurban bekledi kendine. Şimdi istasyonda bir tane güvenlik kamerası var. O da tam otobüs terminaline girerkenki kavşağı gösteriyormuş. Polisler görüntülerde çok fazla bir şey bulamıyorlar. Sadece bir an var ki o da koşarak uzaklaşan bir adamın görüntüsü. Fakat görüntü hiç de net değil. Görüntü o kadar bulanık ki koşan kişinin bir insan olduğu bile belli değil neredeyse. Polis halktan yardım istiyor tabii ki ve bu olay bir televizyon programında yayınlanıyor. Bu program çözülmemiş suçlarla alakalı farkındalığın artması için bu olayları tekrar gündeme getiren ve konu alan bir program. Shirley'nin olayı da bu programda bir bölüm olarak yayınlanıyor. Herhangi bir ipucu için de on bin dolarlık bir ödül konuluyor. Televizyonda gösterilen bu bölümden sonra polisler önemli bir ipucu telefonu alıyorlar. Polisi arayan bir kadın. O akşam kavşaktan otobüse binmeyi düşünmüş fakat daha sonra vazgeçmiş. Vazgeçmesinin sebebi de otobüs terminali kavşağında şüpheli bir adam görmüş olması Ve onun hareketleri gerçekten kadına çok şüpheli gelmiş ve tuhaf davrandığını fark etmiş. Bu sebeple de otobüse binmekten vazgeçip taksiyle evine dönmüş. Kadın adamın orada ne yaptığını tam olarak bilmiyor ancak adamın o kadar huzursuz ve tuhaf göründüğünü söylüyor ki çok korktuğu için de taksiye binip evine o şekilde dönüyor. Arayan kadın daha sonra dedektiflerle buluşmayı kabul ediyor ve daha sonra da gördüğü adamın resmini çizdiriyor. Daha sonra da çizilen bu resim kamuoyuna dağıtılıyor. Polis soruşturma sırasında beş yüzden fazla kişiden D N A örnekleri alıyor. Ancak hiç kimsenin D N A'sı olay yerinde bulunan D N A'larla eşleşmiyor. Shirley'nin birinci ölüm yıl dönümü geldiğinde bin dokuz yüz doksan beş yılında polis gizli bir soruşturma bile yürütüyor. Polis otobüs terminalinde iki gece boyunca belki de katil tekrardan aynı yere gelir ve yine bir saldırı düzenlemek ister diye nöbet tutuyor polisler orada. Çünkü katilin bir yıl sonra aynı gün olay yerine dönme ihtimali var. Ancak maalesef ki iki gece boyunca da hiçbir suç ya da hiçbir saldırı ya da hiçbir şüpheli ortaya çıkmıyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında ulusal veri tabanı artık İngiltere'de başlatılıyor. Polis elindeki bu D N A profilini hemen veri tabanına yüklüyor. Şimdi polis artık bu davayla ilgili elinden gelen her şeyi yapmış durumda. Ancak maalesef ki polisin elinde herhangi bir şey yok ve haliyle dava soğumaya başlıyor. Shirley'nin çocukları ve torunu maalesef ki bu olaydan sonra elleri boş kalıyor. Yani hiçbir sonuç elde edememiş durumdalar. Shirley'nin ölümünden beş yıl sonra maalesef ki kızı Barl trajik bir şekilde hayatını kaybediyor. Ölüm sebebi ise stresin de tetiklemiş olduğu kanser. Annesinin ölümünden sonra yaşamış olduğu travma ve stres maalesef ki onu olumsuz etkiliyor. Ve annesinin katilini henüz öğrenemeden kırk sekiz yaşında hayatını kaybediyor. Bu davada Barl'ın ölümünden on yıl sonra küçük bir umut ışığı elde ediliyor. Manchester Polis bünyesinde soğuk dava birimi kuruluyor. Eskiden çözülmemiş olan davalar yeniden gündeme gelecek. Çözülmeyen tüm davaları yeni gözler, yeni beyinler, yeni dedektifler yeniden inceleyecekler. Ve artık gelişen adli bilim sayesinde işleri daha da kolaylaşacak. Ve Shirley'nin davası da tabii ki çözülmeyi bekleyen davalardan bir tanesi. bin dokuz yüz doksan dörtten kalma davalar yeniden ele alınıyor. Dedektif Andy Mix, Shirley'nin davasını yeniden ele alan dedektiflerden ve dedektif Andy yeni bir teknik denemeye karar veriyor. Bu da ailevi D N A testi. Failin bir akrabası ya da soy ağacı keşfedilebilir. Hemen veri tabanında D N A profilleri aranmaya başlıyor. Suçlunun genetik benzerlikleri olan binlerce tanıdık D N A eşleşmesi ortaya çıkıyor. Dedektifler yavaş yavaş listeyi daraltmaya başlıyorlar ve özellikle Barry ve çevresinde yaşayan ve D N A profili uyuşan insanlara odaklanıyorlar. Sonuç olarak daraltılmış listede birkaç yüz insan var. Yani bu da çok fazla insan demek. Polisin planı gidip bu insanlarla konuşmak. Bu tabii ki çok fazla zaman alabilir ama yapacak bir şey yok. Bir yerden başlamaları gerekiyor. Ve soruşturma Başlatılıyor. Dedektifler yavaş yavaş D N A profilindeki insanları, yani uzak akrabaları araştırmaya başlıyorlar. Ve iki bin altı yılının başlarında büyük bir gelişme yaşanıyor. Shirley'nin ölümünden sonra ilk kez bir eşleşme bulunuyor. Bir adamın D N A profili yakın zamanda ulusal veri tabanına yükleniyor. Ve bu veri tabanına yüklenen D N A da Shirley'nin katilinin D N A'sı ile birebir uyuşmuş durumda. Bu kişi Lynn O'Callaghan adında bir adam. on sekiz Şubat iki bin altı yılında alkollü araç kullanma sebebiyle tutuklanmış. Ve yasalara göre herhangi bir kişi herhangi bir suçtan, suçun ne olduğu önemli değil, tutuklanırsa tutuklansın D N A örneği vermek zorunda polise. Alınan D N A örnekleri de ulusal veri tabanına yükleniyor. Ve böylece Lynn'in D N A'sı da katilin D N A'sıyla birebir uyuşuyor. Peki ama Lynn adındaki bu adam da kim? Dışarıdan bakıldığında sıradan, ortalama bir adam gibi görünüyor. otuz yedi otuz sekiz yaşlarında bir adam. Shirley öldüğünde yirmi beş yaşlarında olmalı. Bu kişi daha önce orduda görev yapmış ve ondan sonra da otobüs şoförü olarak çalışmış. Bu adam iki bin ve iki bin üç yılları arasında otobüs şoförü olarak çalışmış. Düşünsenize, eğer katil oysa cinayetten sonra bu otobüs terminaline sürekli olarak gidip gelmiş. Shirley'nin ölümünden sonra Lynn evlenmiş, baba olmuş, Barry'de yaşamaya devam etmiş, hatta o civardan hiç ayrılmamış bile. Yani adam göz önünde saklanıyormuş. Bu arkadaş canlısı, iyi aile babası olan adamı herkes çok iyi tanıyor. Ancak kimse onun soğukkanlı bir katil olduğunu bilmiyor. D N A eşleştikten sonra iki bin altı yılında polisler onu tutuklamak üzere evine gidiyorlar. Kapıyı çalıyorlar, kapıyı Lynn açıyor ve polisler kendisine bin dokuz yüz doksan dört yılında altmış altı yaşında bir kadını öldürmekten ve saldırı suçundan tutuklu olduğunu söylüyorlar. Polisler bunu Lynn'e söylerken Lynn'in eşi de orada ve kadın gerçekten şok olmuş durumda. Lynn tutuklama sırasında polislere bu bir hata, hata yapıyorsunuz diyor. Cinayette bir rolü olduğunu inkar ediyor ve polislerin hata yaptığını söylüyor. Hiçbir şey itiraf etmiyor ve polisler de kendi soruşturmalarını yürütmek zorunda kalıyorlar. Şimdi bu adam mahkemeye çıktığında jürinin aklında hiçbir soru işareti kalmamalı ve polisler de bu sebeple Lynn'in evinde arama yapmaya başlıyorlar. Şimdi cinayet üzerinden çok fazla zaman geçmiş durumda. Ancak yine de polisler Lynn'i cinayetle ilişkilendirebilecek herhangi bir şey var mı yok mu diye evini aramak zorundalar. Ve ne yazık ki Lynn'i gerçekten de cinayette doğrudan ilişkilendirebilecek herhangi bir kanıt bulunamıyor. Fakat evde dedektiflerin dikkatini çeken bir kitap var. Ve bu kitabın adı Cinayet Günlüğü. Kitabın içeriği bin dokuz yüz altmış yıllarında bir tecavüzcünün yakalanmasıyla alakalı bir olayı anlatıyor. Yani yakalanmasının ayrıntılı bir şekilde anlatımı var kitapta. Bu kitaptaki en önemli ayrıntı ise şu. Polis kurbanın göğsünde bıraktığı diş izlerinden katili yakalıyor. Shirley'nin de göğüsleri kesilmiş durumdaydı ve bir tanesi tamamen koparılmıştı ve o hala bulunamadı. Bu kitaptan sonra dedektifler şöyle düşünüyor. Bir dakika.
Ya Shirley'nin de göğsünde gerçekten diş izleri vardıysa ve o sebeple de göğsü kesilip yok edildiyse? Lynn de Shirley'nin göğsünde diş izi bıraktıysa o sebeple göğsünü kesmiş ve yanında götürmüş olabilir. Shirley'i elle boğduktan sonra, yani onu öldürdükten sonra kabinden çıkmıştı. Polislerin de o zamanki düşünceleri o yöndeydi zaten. Fakat daha sonra bu kitabı okuduğu aklına gelmiş ve göğsünde bıraktığı ısırık izini hatırlayıp tekrar kabine dönmüş olabilir. Ve dedektifler bu kitabı da alıp dolaylı delillerin arasına katıyorlar. Ayrıca Lynn'in evinde bir pasaport bulunuyor. Pasaporttaki resim Lynn'in gençlik fotoğrafına ait. Bu fotoğrafa baktıklarında daha önceki görgü tanığı olan kadının çizdirmiş olduğu resme çok benzediğini fark ediyorlar. Lynn'i tanıyan insanlar onun gençken açık renkli kıyafetler giydiğini ve bolca şapka ve bere kullandığını söylüyorlar. Şimdi zaten davanın en can alıcı noktası D N A kanıtı tabii ki de. Bu asla çürütülemeyecek bir kanıt. Lynn Kasım iki bin altı yılında mahkemeye çıkıyor ve savcılık kesinlikle kendine çok güveniyor. Ve duruşma sırasında Lynn'in tek cinsel saldırı suçunun Shirley olmadığı ortaya çıkıyor. Başka bu tarzda bir sürü suç işlemiş ve bu suçlar ergenlik yaşlarına kadar uzanıyor. Lynn on altı yaşında bir çocuğa saldırıyor ve daha sonra da bir kadının evine giriyor gizlice ve kadın uyurken ona saldırıyor. Bu suçlardan sonra tabii ki yakalanmış fakat yeterli ceza almamış olacak ki dışarıya çıktıktan sonra da Shirley'i öldürüyor. Shirley öldükten on ay sonra da iki kadına teşhircilik yapmaktan dolayı yine tutuklanıyor. Ve bu suçtan dolayı da hapse atılıyor. Ve veri tabanı bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulduğu için de tabii ki D N A'sı veri tabanına işlenmiyor o dönemlerde. Ve iki bin altı yılında alkollü araç kullanma sebebiyle yakalandıktan sonra ancak D N A'sı alınabiliyor ve veri tabanına işleniyor. Böyle bir geçmişten sonra Lynn'i suçlamak çok olası. Çünkü o tam bir cinsel saldırgan. Tüm kanıtlar ortaya konuluyor ve jüri de Lynn'i suçlu buluyor. En az yirmi sekiz yıl şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırılıyor. Lynn cezasını duyduktan sonra tam olarak sanık sandalyesine yığılmış durumda ve hüngür hüngür ağlıyor. Ama işlediği hiçbir suç için değil bu gözyaşları. Asla o suçlar için üzülmüyor ya da ağlamıyor. Üzüldüğü tek şey kendisi. Tabii ki adam o kadar çok alışmış ki böyle suç işleyip işleyip ceza almamaya, ortalıkta dolaşmaya ve suç işlemeye devam etmeye. Tabii birden yakalanınca ve ömür boyu hapis cezası alınca bir yıkılır insan. Yargıcın ona söylediği şeylerden bir alıntı yapacak olursam şöyle söylüyor. Bayana saldırdınız. Açıkça görülüyor ki davranışlarınızda çok vahşi, cinsel sapkınlıklar var. Shirley'i tuvalet kabininde öldürüp onu orada bıraktınız. Sonra geri dönüp bedenine saygısızlık ettiniz. Zihinsel ve fiziksel olarak tanımadığınız kadınlara acı verdiniz. Bu koşullar altında saldırıya uğramak korkunç olmalı. Birinin böylesine vahşi bir cinayet işleyip ertesi gün normal hayatına devam etmesi şok edici gerçekten.
Ve onca yıldır hiç vicdanınız sızlamadı mı? Lynn Shirley cinayetiyle suçlandıktan on yıl sonra iki bin on altı yılında polise bir kadın başvuru yapıyor. Bu kadın daha önce Lynn tarafından tecavüze uğradığını söylüyor. Olay iki bin bir yılında yaşanıyor ve iki bin on altı yılında kadın yirmi altı yaşında. Ve iki bin bir yılında kadın henüz on bir yaşındaymış. Şimdi Lynn iki bin ve iki bin üç yılları arasında otobüs şoförü olarak çalışmıştı. iki bin bir yılında Lynn işten eve dönerken bir evin camından on bir yaşındaki kız çocuğunun kendisine baktığını görüyor. Ve o anda kendisini teşhir etmeye başlıyor ve kızın karşısında yolun ortasında mastürbasyon yapmaya başlıyor. Tabii ki on bir yaşındaki kız çok korkuyor bu durumda ve hemen koşup annesine haber veriyor. Annesi de gidip Lynn'in eşine anlatıyor bu durumu. Tabii ki bu olaydan sonra Lynn ve eşi arasında büyük bir tartışma yaşanmış olmalı ki Lynn on bir yaşındaki çocuktan intikam almaya karar veriyor. Olaydan iki hafta sonra on bir yaşındaki kız çocuğunu sokakta yürürken görüyor ve saldırıya geçiyor. Kızı yakalayıp arka sokaklara doğru götürüyor ve çamurlu bir alana fırlatıveriyor ve daha sonra da orada on bir yaşındaki çocuğa tecavüz ediyor. Ve daha sonra da klasik sapıkların yapmış olduğu gibi eğer bu olayı birine anlatırsan seni öldürürüm diye tehdit ediyor çocuğu. Çocuk bu olaydan sonra şoka girmiş durumda hemen evine koşuyor ve yıllar boyunca da başına gelen şeyleri hiç kimseye anlatmıyor. Ve ta ki iki bin on altı yılına kadar Lynn iki bin bir yılındaki bu saldırıdan dolayı suçlanıyor ve iki bin on dokuz yılında yeniden yargılanıyor. Sonuç olarak bu suçtan dolayı da on altı yıl daha hapis cezası alıyor. Ve umarım bu adam hayatının sonuna kadar hapiste kalır. Ve bu video hakkında anlatabileceğim tüm bilgiler bu kadardı. Beni izlediğiniz ve desteklediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygıyla. Hoşça kalın.